Paşa misafir ağa geliyor. Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaran ağaları.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağaları.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaran ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yarın ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Aleykümselam misafire.
Selamun aleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamun aleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm yaren ağalar.
Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Aleykümselam misafire. Aleykümselam misafire.
Selamünaleyküm paşalar.
Arkadaşlar iki taraf. Merhaba misafire.
Merhaba paşa.
Merhaba misafirem.
Merhabalar paşa.
Merhaba misafirem.
Merhabalar.
Merhaba misafirem.
Merhaba paşam.
Merhaba misafirem.
Merhaba paşa.
Merhaba misafirem.
Merhaba paşam.
Merhaba misafirem.
Merhaba paşam.
Merhaba misafirem.
Merhaba paşa.
Merhaba.
Amacı odur selamlaşmanın.
En güçlü sevgi hiç kaybolmayanıdır. En güzel insan dostluğu bulandır. En güzel dostluk Çankırı Yaran iki bil olandır.
Duvarda halı ortasında da halı.
Kuşlar uçsun uçsun havuca konsun.
Avuca konamaz.
Nereye konacak?
Bibere konsun.
Hangi bibere konacak?
Charleston, Charleston.
Kuşlar uçsun, kuşlar uçsun uçsun, Charleston olsun.
Charleston'a konamaz.
Charleston niye geç kalıyor? Geç kalmak yok. Kuşlar uçsun uçsun, yeşil soğana konsun. Konamaz. Nereye konamaz? Soğan. Yeşil soğana konamaz. Kuşlar uçsun.
Bu turizm operatörleri, tur operatörleri çalıştayı ilk defa yapılıyor Çankırı'da. Bu nedenle Hüseyin Hocama, Abdullah Bey'e ve diğer Y D O görevlimize de KUZKA'ya da teşekkür ediyorum.
Ee, küçük başağımız girer içeriye, kolaçan eder çavuşumuzla. Sonradan bütün yaranlar birer birer girer. Bütün yaranlar birbirleriyle selamlaşır. Sonra büyük başağımız girer. En son olarak büyük başağa tekrar selamlaşır. Tamamen burada kalır. Dışarıya çıktığı anda, dışarıda duyulduğu anda o e,
kırk senedir Çankırı'dayım. Her seferinde çağırım gelmiyor.
seksen, seksen bir, seksen iki de P T L'de teknisyen.
Afiyet olsun Yaren ağalar, misafir ağalar. Buyurun.
Remzi tabi tabi. Fehmi Bacıoğlu.
Ekmeğe destur var, afiyet olsun.
Fehmi Bacıoğlu.
Beraber. Hocam siz de. Yakın çekim.
Ya bunun güzel.
Belediye ekip de
Sağ ol paşam.
destek oluyor.
İyisin yaranlar, afiyet olsun.
Hepsi var bir arada. Hadi yarın ağalar, misafir ağalar.
Burada onun hepsi bir. Hepsi bir. Yani aynı bu ortamda onun hepsi. Sefer Ustam hoş geldin. Sefer Ustam.
Sayın Genel Sekreterim, KUZKA faaliyetleri içinde illerimizi tanıtıyorsunuz.
Evet, illeri tanıtıyoruz.
Bu, bu konuda bana kısa bir bilgi verir misiniz? Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım efendim.
Tabii ben e, Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Hüseyin Şen, öğretim üyesiyim. İki yıldır da ajansın genel sekreterliğini yapıyorum. Kurucu genel sekreteriyim. Amacımız illerimizin, üç ilimizin yani T R seksen iki bölgesi olarak bilinen Çankırı, Kastamonu ve Sinop illerimizin kalkındırmasını amaçlıyoruz. Bölge içi ve bölge arası gelişmişlik farklarını azaltmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da turizmi önemsiyoruz bölgemizin kalkınması bağlamında. Bu akşam da bu amaçla buradayız. Yarını tanıtacağız. Ee, çeşitli illerimizden gelen yaklaşık on beş yirmi tur operatörüne bölgemizi tanıtmak istiyoruz. Onların turizm getirmesini, bölgemizin turizm potansiyelini değerlendirmeyi hedefliyoruz. Bu bağlamda da e, bölgemize bir katma değer sağlamayı hedefliyoruz. Temel amacımız bu. E, bilindiği üzere Çankırı'mızın üç tane temel başlığı var turizm anlamında. Bunlardan birisi kış turizmi. Yani rekabet gücü yüksek bir destinasyon olarak. Bir tanesi kültür turizmi, bir tanesi de sağlık turizmi. Bu alanların değerlendirilmesini hedefliyoruz. Potansiyelini nasıl artırabiliriz? Bunları e, tur operatörlerin ağzından duymak istiyoruz. Nasıl daha fazla turist çekeriz? Çektiğimiz turistleri nasıl ekonomik değer anlamında kullanabiliriz? Nasıl bu turistlerden daha fazla bir gelir elde ederiz? Bunların yollarını araştıracağız. Üç günlük e, tur operatörleri e, şeyimizde, programımızda bunu hedefliyor. Anlattım.